Gül Joffrey, kavun suları gül Joffrey diye düşündü Sansa. Kavun suları suratından mavi ipek elbisesine akarken dua ediyordu. Gül ve tatmin ol. Joffrey sadece sırıtıyordu. Boros, Meryn dedi. Sir Meryn Dontos'u kolundan yakalayıp sertçe yan tarafa itti. Kırmızı yüzlü soytarı süpürge sopası, kavunu ve her şeyiyle birlikte yalpalayarak gitti. Sir Boros Sansa'yı yakaladı. Yüzüne dokunmayın. Yüzü güzel görünmesi, yüzü güzel görünsün istiyorum dedi Joffrey. Sir Boros, Sir Boros Sansa'nın karnına bir yumruk attı. Sansa iki büklüm öne eğilince şövalye saçlarını yakaladı ve başını kaldırıp kılıcını çekti. Sansa korku dolu bir an boyunca boğazının kesileceğinden emindi. Şövalye kılıcının kör tarafıyla Sansa'nın baldırına vurdu. Sansa darbenin şiddetiyle bacaklarının kırılacağını düşündü ama sadece çığlık attı. Gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Birazdan sona erecek diye kendini teselli etti. Bir süre sonra darbelerin sayısını karıştırmıştı. Tazının yeter diye kükrediğini duydu. Yetmez dedi kral. Boros, şunun kıyafetlerini çıkar. Boros şişman elini Sansa'nın elbisesinin göğsüne sokarak sertçe çekti. İpek yırtılarak bedeninden ayrıldı. Sansa beline kadar çıplak kalmıştı. Elleriyle göğüslerini örttü. Zalim kahkahaları duyabiliyordu. Kan çıkana kadar vurun dedi Joffrey. Bakalım abi diye bağırırken bütün bunlar ne anlama geliyor diye bir ses duyuldu. İblisin sesi kamçı gibi yankılandı ve Sansa o anda özgür kaldı. Kolları göğsüne sarılmış halde dizlerinin üstüne düştü. Zor nefes alıyordu. Sizin kahramanlık anlayışınız bu mu Sir Boros diye sordu Tyrion Lannister öfkeyle. Paralı askeri ve vahşi adamlarının biri yanındaydı, yanık gözlü olanı. Ne çeşit bir şövalye savunmasız bir genç kızı döver? Krala hizmet eden çeşit iblis diye cevap verdi Sir Boros. Kılıcını havaya kaldırdı ve Sir Meryn da şövalyenin hemen yanına geldi. Kılıcını kınından çıkardı.
Bunlarla oynarken dikkatli olun dedi İblis. Paralı askeri ve gösterişli beyaz pelerin paralı askeri gösterişli beyaz pelerinleri, pelerinlerinizin kan lekesi olmasını istemezsiniz. Kıza örtünebileceği bir şeyler verin diye emretti. Sandor Clegane pelerinini çıkarıp Sansa'yı örttü. Sansa, Sansa pelerini yakalayıp göğsüne bastırdı. Parmaklarını beyaz yüne geçirdi. Kaba dokuma tenine bat Kaba dokuma tenine batıyordu ama daha önce hiçbir kadife bu kadar iyi hissettirmemişti. Bu kız senin kraliçen olacak dedi İblis Joffrey'e. Onun onurunu hiç mi düşünmüyorsun? Onu cezalandırıyorum diye karşılık verdi Joffrey. Hangi suçtan ötürü? Ağabeyinin savaşlarında o dövüşmüyor. Onda kurt kanı var. Sende de bir ördeğin aklı var dedi Tyrion. Ve Joffrey şöyle diyor. Benimle bu şekilde konuşamazsın. Kral her istediğini yapabilir. İstediği her şeyi yapabilir. Neyse yani burada Tyrion gerçek bir kahraman ya. Hani Aemon Targaryen diyor ya. Bence Tyrion bir dev diyor. Dünyanın sonundaki bu yerde aramızda bulunan bir dev. Kral istediği her şeyi yapabilir. Aerys Targaryen de istediği her şeyi yaptı. Ona neler olduğunu anlattı mı annen sana? Sir Boros Blount ateş püskürerek kimse kral muhafızlarının önünde majestelerini tehdit edemez dedi. Tyrion Lannister tek kaşını kaldırdı. Kralı tehdit etmiyorum Sir. Yeğenimi eğitiyorum. Bronn. Timet. Bu adam ağzını tekrar açarsa onu öldürün. Sir Boros'u. Cüce gülümsedi. İşte Sir Boros, bu bir tehdittir. Aradaki farkı anlayabiliyor musun? Sir Boros, Sir Boros'un yüzü koyu kırmızıya dönüştü. Kraliçe bu olanları duyacak, dedi. Duyacak şüphesiz. Neden bekliyoruz ki? Joffrey, anneni buraya çağırt... Joffrey, anneni buraya çağırtmalı mıyız? Kral kızardı. Cevap vermeyecek misiniz majesteleri diye devam etti iblis.
Ve Tyrion şöyle söylüyor. Kulaklarını, güzel kulaklarını daha fazla, dilini daha az kullanmayı öğrenmelisin. Aksi takdirde hükümdarlığın benim boyumdan bile kısa sürer. Sebepsiz zulüm halkının sevgisini kazanmana yardım etmez. Ya da kraliçe ya da kraliçenin olacak kızın sevgisini. Annem korkunun sevgiden daha önemli olduğunu söylüyor. Eliyle Sansa'yı işaret etti. O benden korkuyor dedi. İblis içini çekti. Evet anlıyorum dedi. Stannis ve Renly'nin de on iki yaşında birer kız çocuğu olmalı, olmamaları çok üzücü. Hı. O benden korkuyor dedi. Ve Tyrion şöyle söylüyor. Yani Sansa'ya göre İblis şöyle söylüyor. İblis içini çekti. Evet anlıyorum. Stannis ve Renly'nin de on iki yaşında birer kız çocuğu olmamaları üzücü. Bronn ve Timet'e kızı getirin dedi. Sansa bir rüyanın içindeymişçesine, içindeymişçesine hareket ediyordu. İblisin adamlarının onu Maegor Hisarı'ndaki odasına götüreceğini düşünmüştü ama El Kulesi'ne doğru gitmişlerdi. Sansa babasının ölümünden beri bu kuleye adım atmamıştı ve o basamakları tekrar tırmanmaya, tırmanmak bayılacak gibi hissetmesine sebep olmuştu. İki hizmetçi kız titremesini geçirmek amacıyla boş teselli sözleri söyleyerek Sansa ile ilgilendi. Biri parçalanmış kıyafetlerini ve iç çamaşırlarını çıkardı. Diğeri banyo yaptırıp yapış yapış olmuş saçlarını yıkadı. Hizmetçi kızlar sabun ve ılık suyla vücudu, vücudunu ovarken Sansa'nın görebildiği tek şey avludaki yüzlerdi. Şövalyeler güçsüz olanı savunmak. Hmm. Sansa içinden şöyle düşünüyor. Şövalyeler güçsüz olanı savunmak, kadınları korumak ve adalet uğruna savaşmak için yeminler eder ama hiçbiri kılını bile kıpırdatmadı. Sadece Sir Dontos yardım etmeye çalışmıştı ama o bir şövalye değildi artık. İblis de şövalye değildi, Tazı da. Tazı şövalyelerden nefret ediyordu. Onlardan da nefret ediyorum diye düşündü Sansa. Hiçbiri gerçek şövalye değil. Biri bile. Sansa'nın durum muhakemesi her zaman olduğu gibi yine kötü. Yani onları da onlardan da nefret ediyor yani. Herhalde Dontos'tan nefret etmiyor mesela. Tazı'nın yani Tyrion'a sürekli içinden iblis diye seslenmesi. Yani buradaki Pov'da hiç Tyrion demiyor mesela. Sürekli iblis diyor. Sandor'dan da Tazı diye bahsediyor. Hı. Sansa temizlendikten so- temizlendikten sonra kızıl, kal- kızıl kafalı Üstad Frank'ın geldi. Üstad bacaklarının arkasındaki kırmızı kılıç izlerine merhem sürerken Sansa yüzünü yatağa gömdü. Yaşlı adam daha sonra rüya şarabı hazırlayıp kolay yutulması için içine bal kattı. Biraz, biraz uyu çocuğum. Uyandığında bütün bunlar kötü bir rüyadan ibaret olacak. Hayır olmayacak seni aptal adam diye düşündü Sansa ama yine de şarabı içti ve uyudu. Nerede olduğunu anlamadan uyandığında hava kararmıştı. O da tuhaf bir şekilde hem yabancı hem de çok tanıdıktı. Kalkmaya çalıştığında bacaklarında bıçak gibi bir ağrı hissetti ve her şeyi hatırladı. Gözleri yaşlarla doldu. Biri yatağının kenarına bir sabahlık bırakmıştı. Sansa sabahlığı giyip kapıyı açtı. Kapının dışında kahverengi derili, sert yüzlü bir kadın bekliyordu. Kadının cılız boynunda üç kolye vardı. Biri altın, biri gümüş ve üçüncüsü insan kulaklarından yapılmıştı. Bu küçük hanım nereye gittiğini sanıyor diye sordu kadın uzun mızrağına yaslanarak. Tanrı korusuna dedi. Sir Dontos'u bulmalı. Onu şimdi daha geç olmadan evine götürmesi için yalvarmalıydı. Yarım adam odadan çıkmaman gerektiğini söyledi dedi kadın. Burada dua et. Tanrılar burada, burada da seni duyar. Sansa boyun eğerek gözlerini yere indirdi ve tekrar odaya girdi. Beni Arya'nın eski odasına getirmişler. Babam kral eliyken kaldığı oda. Arya'nın bütün eşyaları gitmiş. Bazı şeylerin yeri değişmiş ama oda yine de aynı. Kısa bir zaman sonra hizmetçi kızlardan biri odaya girip zeytin tabağı, pardon, peynir tabağı, zeytin, ekmek ve bir sürahi soğuk su getirdi. Geri götür dedi Sansa ama kız tepsiyi masaya bıraktı. Sansa susadığını fark etti. Ve evet, Sansa susadığını fark etti. Sansa susamış. At, <laughs> attığı her adımda bacaklarına bıçak saplanıyormuş gibi geliyordu. Ama bu Sansa'nın yaşadığı çok üzücü ya. Hani biraz evvel okurken bu kadınların böyle Gerçi bu durumda bir erkek de olabilir de fark etmez bir kralın zulmüne uğrayan kişi. Mesela Stannis de yapmıştı. Üstad Cressen'a soytarının şapkasını giydirip dans mı ettirmeye çalışmıştı. Yani hatta adam demişti sen böyle birisi değilsin, sen zulmetmezsin demişti. Ama Stannis orada öyle bir hata yapmıştı yani. Gergin bir şekilde kapıya döndü. Sabahlarını düzeltti. Evet, dedi. Kapı açıldı ve Tyrion Lannister içeri girdi. Lady'm, umarım sizi rahatsız etmiyorumdur. Sizin esiriniz miyim diye sordu Sansa. Misafirimizsiniz. Birbirine bağlanmış altın ellerden oluşan el zincirini takıyordu. Konuşabileceğimizi düşündüm dedi. Lord El nasıl emrederse. Sansa cücenin yüzüne bakmadan Sansa cücenin yüzüne bakmadan alamıyordu kendini. Adamın yüzünün çirkinliği Sansa'yı tuhaf bir şekilde büyülüyordu. Yiyecekler ve giysi sizi memnun etti mi diye sordu Tyrion. Bir şeye ihtiyaç duyarsanız istemeniz, ihtiyaç duyarsanız istemeniz yeterli. Çok naziksiniz ve bu sabah bana yardım etmeniz büyük incelikti, dedi. Joffrey'in neden o kadar öfkeli olduğunu bilmeye hakkınız var. Ağabeyiniz altı gece önce amcam Stafford'ın tepesine bindi. Casterly kayasından üç gün kadar uzağım, üç gün kadar uzaktaki Öküz Ağzı kasabasında kamp kurmuştu. Kuzeyliler ezici bir zafer kazandı. Haberi bu sabah aldık. Robb hepinizi öldürecek diye düşündü Sansa iftiharla. Bu, bu çok korkunç lordum. Benim ağabeyim bir vatan haini. Cüceye belli belirsiz gülümsedi. Küçük bir geyik yavrusu değil. Bunu yeterince açık bir şekilde gösterdi. Sir Lancel, Robb'un bir kurt ordusuna komuta ettiğini söylemişti. İblis havlamaya benzer alaylı bir kahkaha attı. Sir Lancel Matara şo- Sir Lancel Matara şövalyesidir.
Robert'ın matarası. Bir kurtla kuzuyu birbirinden ayıramaz. Ağabeyinizin ulu kurdu yanındaymış. Korkarım ki hepsi bu. Kuzeyli askerler amcamın kamp alanına gizlice yanaşıp atlı hattını kesmiş. Robb da kurdunu atların arasına salmış. En iyi eğitimli savaş atları bile çılgına dönmüş. Şövalyeler çadırlarının içinde ezilip ölmüş. Ayak takımı da korkuyla uyanıp kaçmış. Daha hızlı koşabilmek için silahlarını bile atmışlar. Sir Stafford atının peşinden koşarken öldürülmüş. Lord Rickard Karstark'ın göğsüne bir mızrak saplanmış. Sir Robert Brax da ölmüş. Sir Lymond Vicary, Lord Crackle ve Lord Just da. elliden fazla esir elliden fazla adam esir alınmış. Just'ın oğulları ve yeğeni Martin Lannister'da. Esir alınanlar arasında kurtulmayı başaran en eski en eski kuzey tanrılarının ağabeyinizle birlikte yürüdüğüne dair çılgın hikayeler anlatıyorlar. Yani büyü yokmuş diye so dedi. Sansa böyle. Yani Tyrion anlatıyor, Sansa da yani büyü yokmuş diyor. Lannister güldü. Aptal adamlar kendi kifayet aptal adamlar kendi kifayetsizliklerinin tadını bastırmak için başarısızlıklarının üstüne büyü hikayelerinden hazırlanmış bir sos dökerler. Görünüşe göre benim koyun kafalı amcam kampın dışına nöbetçi asker yerleştirmeye bile zahmet etmemiş. Ordusu çırak çocuklardan, madencilerden, tarla işçilerinden, balıkçılardan ve Lannis limanındaki süprüntülerden oluşuyordu. Buradaki tek esrar ağabeyinizin orduya nasıl ulaştığı. Lannister kuvveti Altıniş'teki karakolu hala elinde, elinde tutuyor ve ağabeyinizin oradan geçmediğine, geçtiğine dair bir rapor gelmedi ve oradan geçmediğine dair yemin ediyorlar. Cüce gergin bir şekilde omuz silkti. Neyse, Robb Stark babamın sorunu ve Joffrey de benim sorunum. Söyleyin bana, kral yeğenimle ilgili ne hissediyorsunuz? Onu bütün kalbimle seviyorum dedi Sansa bir çırpıda. Gerçekten mi? İblis ikna olmuş gibi görünmüyordu. Şimdi bile mi? Majestelerine olan aşkım her zamankinden daha büyük dedi Sansa. İblis yüksek sesle güldü. Birileri size iyi yalan söylemeyi öğretmiş. Bir gün bu yetenek için şükran duyabilirsiniz.
Bir gün bu yetenek için şükran duyabilirsiniz çocuğum. Hala, hala çocuksunuz değil mi? Yoksa çiçek açtınız mı? Sansa kızardı. Bu çok kaba bir soruydu ama insanların ortasında çırılçıplak kalmakla kıyaslanınca hiçbir şeydi. Hayır lordum dedi. İşte bu iyi. Eğer bilmek sizi rahat, eğer bilmek sizi rahatlatacaksa Joffrey'i sizinle Joffrey'i sizinle evlendirmeye ne diyor? İşte bu iyi. Eğer bilmek sizi rahatlatacaksa Joffrey'i sizinle evlendirmeye niyetim yok. Olan bunca şeyden sonra Lannister'lar olan bunca şeyden sonra Lannister'lar ve Stark'ların arasını hiçbir evlilik düzeltemez korkarım. Bu evlilik Kral Robert'ın iyi fikirlerinden biriydi ama Joffrey her şeyi mahvetti. Sansa bir şeyler söylemesi gerektiğini biliyordu ama kelimeler boğazına düğümlenmiş gibiydi. Sessizleştiniz dedi Tyrion Lannister. İstediğiniz şey bu mu? Nişanınızın bozulması mı? Ben, dedi Sansa, ne diyeceğini bilemiyordu. Bu bir tuzak mı? Gerçeği söylersem beni cezalandıracak mı? Cücenin dışarı fırlamış alın kemiğine, sert bakışlı siyah gözüne ve yeşil renkli diğer gözüne, çarpık dişlerine, tel gibi sakallarına baktı. Ben, dedi Sansa, sadece sadık olmak istiyorum. Sadık olmak, dedi cüce eğleniyormuş gibi ve Lannister'lardan olabildiğince uzak. Sizi bunun için suçlayamam. Sizin yaşınızdayken ben de aynı şeyi hissediyordum. Gülümsedi. Bana her gün Tanrı korusuna gittiğinizi söylediler. Niçin dua ediyorsunuz? Robb'un zafer kazanması diye düşündü ve Joffrey'in öldürülmesi için ve eve dönmek için. Ama savaşın bir an önce bitmesi için dua ediyorum dedi. Çok yakında bitecek. Lord babam ve ağabeyiniz Robb arasında bir çok yakında bitecek. Lord babam ve ağabeyiniz Robb arasında bir çarpışma olacak ve o çarpışma meseleyi çözecek. Robb onu yenecek diye düşündü Sansa. Amcanı ve ağabeyin Jaime'yi de yendi. Babanı da yenecek. Cüce Sansa'nın aklından geçenleri kitap okurmuş gibi okumuştu sanki. Öküz ağzını fazla ciddiye almayın leydim. O sadece bir çarpışmaydı dedi. Nezaketini bozmamıştı.
Çarpışma. Çarpışma savaş değildir ve babamın da amcam Stafford'a benzediği söylenemez. Tanrı korusuna bir dahaki gidişinizde ağabeyinizin akıllanıp diz çökmesi için dua edin. Kuzeyde kral huzurunun sağlanması için ve kral huzuru sağlandığında sizi evinize göndermek niyetindeyim. Sandalyeden aşağı atladı. Bu gece burada uyuyun. Sizi korumaları için kendi adamlarımı bırakacağım. Taş, kar taş kargalardan birini. Hayır dedi Sansa dehşet içinde. Eğer Kral Eli Kulesi'nde cücenin adamlarıyla sarılmış halde kalırsa Sir Dontos onu nasıl özgürlüğüne kavuşturabilirdi ki? Kara kulakları mı tercih edersiniz? Eğer bir kadın tarafından korunmak daha rahat hissetmenizi sağlayacaksa size Cella'yı veririm. Bir an önce kendi yatağıma dönmeyi tercih ederim. Yalan aniden aklına gelmişti ama o kadar gerçek gibiydi ki bir anda ağzından çıkıvermişti. Babamın adamları bu kulede katledildi. Hayaletleri bana korkunç kabuslar verir ve ne yapar, ne yana baksam onların kanını görürüm dedi. Tyrion Lannister Sansa'nın yüzünü inceledi. Ben kabuslara yabancı değilim. Belki de sen düşündüğümden daha akıllısın. En azından seni güvenle odanıza gö- en azından seni güvenle odana götürebileceğim. Güvenle kuzeye götürebilecek mi? Orası meçhul tabii ki. Ama Tyrion akıllı adam. Bir evliliğin Stark-Lannister düşmanlığını sonlandırmayacağını biliyor. Ve bu bölüm burada bitti.